Adam kadının parçalarını satmak için onu kaçırdı. Kadınsa bir kaçma planı yaptı. Ona iyi davrandı ve adam onu duş almak için çıkardığında adama saldırdı. Ama adam onu tekrar yakaladı. Kadını bayılttı. Kadın uyandığında kendini cinsel organını kaybetmiş bir şekilde uzanırken buldu. Arkadaşı ise onu çok merak ediyordu. Adamı araştırmaya başladı. Arkadaşının tehlikede olabileceğini fark edince adamın evini buldu. Ama kapıyı bir kadın açtı. Bu adamın karısıydı. Açıkça kocasından şüphelendiğini söyledi ama kadın kocasının asla tehlikeli biri olmadığını söyledi. Ve odaya adam girdi. Adam bahsedilen kadını tanımadığını söyledi. Ama Noah tam evden çıkarken arkadaşını aradı ve telefon orada çalmaya başladı. İşte o zaman her şey kanıtlanmış oldu. Peki Noah bundan sonra ne yapacak? Arkadaşını nasıl kurtaracak? Bu filmi mutlaka izlemelisiniz.